Arkadaşlar merhabalar, 2026 tayfa için matematik geometri ders çalışma programının 10.sundayız. Nasılsınız? İyisiniz değil mi? Çok güzel bir şekilde gidiyor. Yine okul açılmadan tabii beni yazdan itibaren düzenli bir şekilde takip edenler için söylüyorum. Okul açıldığında da takip edenler yine aynı şekilde gitsin. Ama okul açıldıktan sonra da biraz işler karışabilir. Hani bu söylediğim şeyleri belki bir haftada yapamayabilirsiniz. O zaman 2 haftada bir yaparsınız ama bir haftada yapmaya çalışın tabii ki. Şimdi ben yazdan itibaren beni takip eden arkadaşlara söylüyorum. Bu programı takip eden arkadaşlar. Özellikle özel söylem kursunda devam eden arkadaşlara çekiyoruz tabii ki bu videoyu. Ama herkes faydalansın diye de bu videoları da yayınlıyoruz. Bu Kara Akademi kanalımda. Şimdi arkadaşlar matematikte ve geometride, yani matematikte TYT'nin bitmesine yakın kaldı. Çok çok az kaldı. Gerçekten yani bundan sonraki 2 hafta falan, 2 hafta sonra falan TYT bitiyor. AYT çalışmalarında inşallah güzel bir şekilde başlayacağız. Geometride de çok güzel gidiyoruz. Üçgenleri bitirdik. Üçgenleri bitirdikten sonra dörtgenleri de yapıyoruz. Dörtgenlerin de üçgenlerden yapılabildiğini gördünüz zaten. Her şey güzel gidiyor. Sıkıntı yok. Şimdi ne yapıyoruz? İlk önce geometriden başlayalım yine isterseniz. Geometri programımız gelsin bakalım. Şimdi arkadaşlar en son ne yaptık? Şunu yaptık. Paralel kenarı yaptık. Şimdi ne yapacağız? Hocam sadece bunu mu yapacağız? Hayır. Matematikte biraz yükünüz hafif olduğu için bu hafta biraz geometri ağırlıklı olacak. Şu iki haftayı birleştireceğim arkadaşlar. Yani eşkenar dörtgen deltoid verirsem az olacak. Matematikte zaten az. Okul başlamadan da şunu vermek istedim yani açıkçası. Eşkenar dörtgen deltoid dik ve dikdörtgen kareyi yapacaksınız arkadaşlar bu hafta. Tamam, paralel kenardan sonra gerçekten bu konular yapar. Ya eşkenar dörtgen deltoid gerçekten bir günde biter. Dikdörtgen karede atıyorum 2 ya da 3 günde, en fazla 2 günde ya da 3 günde bitirebilirsiniz. Tamam, çok güzel sorular var. Bu sorulara lütfen dikkat edin. Şimdi burada eşkenar dörtgen ve deltoid 20 ve 21. günlerde, dikdörtgen karede 22 ve 23. günlerde. Yani şöyle bakacak olursak günler burada yazıyor ya. Şimdi 20 ve 21 şurada, 22 ve 23 de burada arkadaşlar. Doğru dedim değil mi? 20 ve 21. Evet, 22 ve 23. Gündeki videolara baktığınız zaman bu haftayı da güzel bir şekilde geçireceksiniz inşallah. Geometri alanında biraz şeyimiz olsun. Geometri anlamında biraz bu hafta yükümüz olsun. O yüzden bu ikisini birleştirdim. Burada bir şey söyleyecek olursam <clears throat> geçen hafta paralel kenarı yaptınız ya. Eşkenar dörtgen, deltoid, dikdörtgen karede paralel kenardaki bilgilerinizden dolayı daha kolay olacaktır ki üçgen bilgisinden dolayı da yine daha kolaylık olduğunu da göreceksiniz zaten. Yine üçgenleri aynı zamanda biz bu konularda ne yapıyoruz? Tekrar ediyoruz arkadaşlar. O yüzden dörtgenler önemli. Evet, bu haftaki yine bir haftalık süreniz var arkadaşlar. Burayı da bir haftada hallediyorsunuz. Şimdi nereye gelelim? Şimdi matematiğe gelelim. Matematikteki yükünüz bu hafta biraz hafif. Çünkü sadece kümeler verebileceğim arkadaşlar size. Evet, bu haftaki ödeviniz kümeler. Kümeler ve fonksiyonları aynı anda verirsem olmaz. Yani kümeler de önemli, fonksiyonlar da çok önemli. O yüzden ayrı ayrı vermek zorundayım. O yüzden bu şekilde yaptık arkadaşlar. Kümeler, sadece kümeler. <clears throat> Bakacak olursak şurada da hocam kümelerde kaç gün oluyor? Şuradan nereye kadar? Şuraya kadar arkadaşlar. Yani matematikte gerçekten yükünüz hafif. Sadece 4 gününüz var arkadaşlar. Bu 4 günden zaten bir tanesi de bu test. Yani testi de videolarında izlemeyeceksiniz zaten. Sadece yapamadığınız sorulara bakacaksınız arkadaşlar. Bunun yanında aynı şekilde kümeler konusunu çalıştıktan sonra bir tane de soru bankası da ödev arkadaşlar. Ve ödevinizi tekrar söylüyorum. Hem geometride hem matematikte bir hafta süreniz var arkadaşlar. Bunlar yine kontrol edilecek, tamam. Bunların faydasını görüyorsunuz arkadaşlar. Yani ileride mesela kümeler anlatıldığında kursta ya da okulda böyle bunlar tekrar anlatılacaksa size kursa falan gidiyorsanız buradaki çalışmalarınızdan sonra orada da daha iyi bir şekilde kavrayıp daha iyi bir şekilde yapacaksınız. Bunlar bir altyapı gibi de düşüneceğiz. Hep de söylüyoruz. Evet neyse, bu haftaki ödevlerimiz de bunlar arkadaşlar. O zaman ne diyoruz? Bir sonraki ders diyeceğim ama ders değil. Ne bu? Program. 11. programda görüşeceğiz. Şimdi 10. programı yaptık. 11. programda sona doğru yaklaşıyoruz arkadaşlar. Matematikte sona doğru yaklaşıyoruz. Sonra AYT'ye başlayacağız. Geometride yine aynı şekilde devam edeceğiz. Neyse 11. programda görüşmek dileğiyle. Kendine iyi bak. Hoşça kal.
Man, I've been fearless, I let 'em feel this. You know I spit it no cap when I killed this.